Arkadaşlar selamlar. SUPERWALK uygulamasında title konusunu detaylı bir şekilde anlatmıştım. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz dostlar. Gelin şimdi beraber title'da bir level atlayalım. Title'a tıkladım. Şimdi burada yapabileceğim bir görev var, onu göstereceğim size. Game'e tıkladım. Bakın burada ne diyor? 60 dakika mintleme süresini kısalt diyor. Az önce bir mintleme başlatmıştım. Bu görevi de beraber yapalım istedim dostlar. Tamam. Nasıl yapacağız şimdi? Tabii bir mintlemeyi başlatmış olmanız gerekir. Mintleme nedir onu da bilmiyorsanız onu da detaylı videosunu yaptım. Oradan bakarsınız. Mintlediğim ayakkabılardan birisine tıkladım. Süreç devam ediyor. 6 saat daha yeni başlatmıştım. Aşağıdan tekrar mint'e tıkladığım zaman ayakkabı zaten şu an mintleniyor. 6 saat istiyordu. Bakın şurada geri saymaya başlıyor. 4 dakika önce yapmışım. Boost diyorum. 36 walk harcayarak bu süreyi hızlandırabilirsin diyor. Tamam. Zaten benden 60 dakika istiyordu. Fazlasıyla var. Burada item kullanmayın diyor yalnız. O şartta item kullanmadan bu süreyi kısaltın diyor. Tamam diyelim. Use diyelim. Hop. Hem mintleme sonucumuz hızlı bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Ayakkabımızı da açmış olduk. Runner bir ayakkabı çıkardık. Hadi bakalım. Şimdi asıl yapmak istediğimiz olan title point'imizi aldık mı? Onu görelim. Game'e geldik. Bakın zaten kırmızı yaktı. Bunu verdi. Tamam. Diğerleri de var. Onların hepsini anlatacağım. Yani hepsini alarak ayrı bir level yükselteceğim. Bir videoda yapacağım. Orada birazcık daha detaylı anlatırım dostlar. Böyle görevleri yaparak title yükseltiyorsunuz. Title da sizin kazançlarınızı arttırıyor. Tamam. Görüşmek üzere.